Lamber F X yirmi dört Fi'nin tamir takım ve üç yollu motorunu değiştireceğim. Su vanasını kapatıyorum. İçeriden sıcak su tarafını açtırıyorum. Çeşmede bir sıkışma var. Sıkışma giderdik. Bunu kapatıp içeriden sıcak su tarafını açtırıp bunu da açarsak içindeki su gördüğünüz gibi gidecek. Gördüğünüz gibi bar düşüyor. Bunu açıyorum. İçindeki suyu boşaltıyorum ki parçayı söktüğümde buralardan su gelmesin. Sıfır oldu. Su almış gördüğünüz gibi tam merkezinde su var. Evet, bu. Şimdi bunun şunun şurada bir sekmanı var.
Şu segmentin içinde de o-ring olacak. Bunun önünde de. Ben şimdi çektiğimde bu geldi. Şu o-ring geldi. Eğer gelmeseydi, içinde kalmış olsaydı yeni takacağım parçada da bunu yerine takacaktım. Parçalarım bunlar. Kısa tarafı takıyorum buraya. Bakın gördünüz mü? Sekman var. Bu sekmanın dibinde de o-ring var. Şimdi ben diğer parçayı söktüğümde o-ring geldiği için haliyle ben sıfır malzemenin içine çıkan o-ringi de buraya o-ringli olarak takacağım. O-ring gelmese bunu takarsam bu sefer peteklere kaçırır. İçinde altta bu malzemenin aynısı var. Bu malzemeden var. O yüzden ben bunu yukarıdan takarken tam bunun merkezine getireceğim. Merkeze getirmekte zorlanırsanız şu yandaki şu parçayı sökün. Şu karşı taraftan bakın. Ben el yatkınlığım olduğu için de sökme gereği duymadım.
Yön motorumuz da bu. Soketine takıyoruz. Şurada çeltiği buradaki boşluğa denk getireceğiz. Yukarıdan da bunu bastırarak şu kelepçeyi takacağız. Tamamdır. Bu kadar.